Midas Plus kuş bakış serisine hoş geldiniz. Son zamanlarda çokça tartıştığımız bir konu var. Borsalardaki düşüşler. Ve bugün borsalardaki düşüş hakkında neleri bilmemiz gerekiyor? 10 maddede bunları sıralayacağız. Şöyle bir geriye dönüp baktığımızda 2022 yılı için ne çektik ya böyle diyoruz değil mi? Gerçekten çok iyi anlıyorum çünkü hepimiz aynı durumdayız. Peki nedir bizim borsalardaki düşüşler hakkında bilmemiz gereken bu 10 önemli madde? Birincisi %20 kuralı. Önce bir düşüşleri tanıyalım. Nedir bu ayı piyasası, ne zaman girilir ve neden önemli? Hisse senetleri zirvelerinden %20 düştükleri andan itibaren artık resmi olarak ayı piyasalarına girmiştir diyebiliriz. Ve artık bu bölgede yani ayı piyasasında yatırımcılar işin ciddiyetinin birazcık daha farkına varmaya başlıyorlar. Hisse senetleri %10 ile %19 arasında düştüğünde buna biz basit bir düzeltme diyoruz ve henüz endişelenecek bir durum yok. Ama ayı piyasasında işler birazcık daha ciddileşiyor. Peki artık işler ciddileşti mi? Biz şu an ne durumdayız? Buna bir bakalım. Nasdaq yani teknoloji şirketlerinin işlem gördüğü borsaya baktığımızda zirvesinden %25 düşerek resmi olarak ayı piyasasında. S&P 500 tarafında ise işler henüz böyle değil. Zirvesinden yaklaşık %13 düşmüş durumda ve şu an ayı piyasasının sınırlarında dolaşıyor. Yani ayı henüz S&P 500'e uğramadı. Peki asıl soru geliyor. Şimdi hazır olun. Ayı piyasaları hakkında endişelenmeli miyiz? ve ikinci maddemiz ayı piyasaları hayatın bir parçası. Öncelikle şurada bir anlaşalım. Ayı piyasaları aslında düşündüğümüzün tam tersine o kadar da nadir gerçekleşen şeyler değil. Son 100 yılda S&P 500 endeksi 26 defa ayı piyasası yaşarken 27 defa da boğa piyasası yaşamış. Aslında biz bunu bir hız treni gibi düşünebiliriz. Nasıl ki her yükselişten sonra bir düşüş geliyorsa muhakkak her düşüşten sonra da bir yükseliş gelecektir ve finans piyasaları da döngüseldir. Ekonomiler büyür, gelişir zirve yapar duraklar geriler ve tekrar toparlanarak yolculuğuna devam eder. Biz de bunu ekonomik döngü diyoruz. Peki bu ekonomik döngüyü anladık. Piyasalar düşüyor ve yükseliyor. Gayet normal bir şey. Ama asıl merak ettiğimiz soruya geldik. Piyasalar düştükten sonra ne kadar yükselir? Ve geldik üçüncü maddeye. Borsalar düştüklerinden daha fazla yükseliyorlar. Bunu sadece biz söylemiyoruz. Araştırmalar da bunu söylüyor. Net Davis Research Kurumu boğa ve ayı piyasaları hakkında bir araştırma yaptılar ve ortaya çıkan sonuç oldukça çarpıcı. Ve bu araştırmaya göre ayı piyasasında ortalama hisse senetleri %36 düşüyor. Boğa piyasasında ise ortalama hisse senetleri %114 yükseliyor. Yani bu ne demek? Ayı piyasasında aldığınız bir hisse senedi boğa piyasasında neredeyse iki katından fazla değerleniyor. Zaten hisse senetlerine daha uzaktan baktığımızda sürekli yükselen bir piyasa görmemizin nedeni de tam olarak bu. Diğer yandan borsalardaki düşüşlerin daha ne kadar devam edeceğini hep hepimiz merak ediyoruz. Ve böylece aklımıza şu soru geliyor. Daha ne kadar devam edecek bu düşüşler? Ve dördüncü maddemiz ayı piyasaları daha kısa sürüyor. Evet yanlış duymadınız. Yapılan araştırmalarda bunu destekliyor. Ayı piyasaları ortalama 6 ila 9 ay sürerken boğa piyasalarında durum daha farklı. 2 ila 7 yıl sürüyor. Yani aslında her ne kadar ayı piyasalarını yaşarken bu süreç bitmeyecek, tükenmeyecek gibi gözükse de durum tam tersi ayı piyasaları, boğa piyasaları çalışmalarına göre çok daha kısa sürüyor. Madde 5. Ayı piyasaları çok sık gerçekleşmez. Ekonominin ve piyasaların içinde bulunduğu döngüden bahsettik. Ayı piyasaları için bu sıkılık 3 ila 6 yıl arasında gerçekleşiyor. Yani ayı piyasaları bizim öyle her sene gördüğümüz bir durum değil. İstatistiksel olarak ayı piyasasından bir defa kurtulduğumuzda bir önceki maddeyi de hatırlayın. 2 ila 7 yıl ve 3 ila 6 yıl arasında rahat kalma ihtimalimiz var. Bu arada ayı piyasaları eskiden çok daha beterdi. Madde 6. İkinci Dünya Savaşı sonrası ayı piyasaları. 1900. 1928 ila 1945 yılları arasına baktığımızda 12 defa ayı piyasası yaşanmış. Yani bu ne demek? Her bir ila 4 yılda bir piyasalar %20'den fazla düşmüş. Bir önceki maddede yaptığımız hesaplamayı 1945'ten bu yana uyarlarsak bu düşüşlerin artık çok nadir olduğunu görüyoruz. Çünkü 2. Dünya Savaşı bittikten sonra sadece 14 defa ayı piyasası yaşamışız. Bu ne demek? Bizim her 4 ila 5 yılda bir ayı piyasasına girdiğimiz anlamına geliyor. Peki işin strateji kısmına bakalım bir de. Yani ayıp piyasalarının yatırımcılar açısından önemine yani bize Madde 7 en çok kazanç ayıp piyasalarında sağlanıyor. Kulağa pek de öyle gelmiyor olabilir ama yapılan araştırmalar yine bize bir işaret gösteriyor. S&P 500'ün son 20 yılına baktığımızda en güçlü yükselişlerin henüz ayı piyasasından çıkmadan yaşandığını görüyoruz. Yani bu yapılan çalışma borsaların en iyi zamanlarının %34'ünün ayıp piyasasının sonlarına doğru gerçekleştiğini gösteriyor. Eğer dibi yakalamamız zorsa, ki zor, yani borsayı zamanlamamız, borsa da zaman geçirmenin yani yatırım yapıp beklemenin çok daha karlı olduğu anlamına geliyor. Böylece yükselişleri de kaçırmamış oluyoruz. Madde 8. Her ayı piyasası resesyon anlamına gelmez. Bir başka konumuz ise krizler. Resesyon son zamanlarda faiz artışları ve yüksek enflasyonla beraber adını çokça duyduğumuz bir kavram oldu. Anlam olarak ekonomik durgunluğu ifade ediyor ve üretim ile tüketim arasındaki ilişkinin zayıflığını gösteriyor. Bu ikisi tamamen ayrı şeylerdir. 19 29'dan bu yana 26 defa ayıp yasasına girmişiz ve bunların sadece 15 tanesinde resesyon yani ekonomik durgunluk görmüşüz. Ve bu da bize her ayıp yasasının resesyon anlamına gelmediğini gösteriyor. Madde 9. Hayatımız boyunca sadece 14 defa ayıp yasası görebiliriz. Biraz önce ayıp yasaları hakkında bunun 3 ila 6 yılda bir görüldüğünden bahsetmiştik. Şu an 20'li yaşlarında olduğunuzu ve önünüzde de 50 yıllık bir yatırım serüveni olduğunu düşünün Ve bu matematik doğrultusunda 3 ila 6 yılda bir ayıp yasasıyla karşılaştığımız 50 yıllık yatırım serüvenimiz boyunca sadece 14 defa ayıp yasasına şahitlik etmiş oluyoruz. Bu yüzden düşüşlerden çok daha uzun sürecek 14 yükseliş görme ihtimalimiz var. Ve son olarak madde 10 borsalar uzun vadede hep yükseldi. Şu sıralar her ne kadar buna inanasımız gelmese de gerçekten borsalar tarihsel olarak uzun vadede hep yükselişine devam ediyor. Hatta bu düşünceyi destekleyecek bir örnek vereceğim. Son 92 yıla baktığımızda ayıp piyasaları %20.6'lık bir zaman dilimini kapsarken diğer tarafta son 92 yılın %78'inde boğa piyasasında olduğunu görüyoruz. Yani yükseliş trendinde. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere kendinize çok iyi bakın.